Sayfa 357'yi açıyorum. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Kabalcı Yayınlarından çıkmış Ahmet Ehlafi'nin menkıbeleri Mevlevi tarihi üzerinde bir numaralı kaynaktır. Burada arkadaşlar bakın ne tür ifadeler kullanılıyor. Şimdi şöyle diyor. Bir gün Mevlana'nın huzurunda sayfa 357 Evhadüddin Kirmani Tanrı'nın rahmeti üzerine olsun hikayesini anlattılar. Ve güzelleri severdi. Fakat iffet ve ismet sahibiydi. Onlara bir şey yapmazdı dediler. Keşke yapsaydı ve geçseydi diye buyurdu Mevlana. Devam ediyor. Ey kardeş, bu sonsuz dergahtır. Ne kadar ilerlersen yine durma, yürü. Sonra şöyle devam ediyor. Nitekim bir derviş mürit olmak için Beyazıt Bestami Tanrı'nın rahmeti üzerine olsun hizmetine gitmişti. Sen kadınların ve erkeklerin ağzına düşen şu meşhur günahlardan hiçbirini işlemedin mi diye buyurdu şeyh. Hayır dedi derviş. Beyazıt'ın cevabına bakın arkadaşlar. O halde git, hepsini görüp geçtikten sonra gelip mürit ol. Arkadaşlar sadece bunda da sınırlı değil. Sadece bunda da sınırlı değil. Bakın sayfa 486'yı açalım. Sayfa 486'yı açalım. Şimdi Kimya Hatun'un haşa Allah'ın Kimya Hatun kılığına girdiğini söylüyor. Şems-i Tebrizi, Mevlana da buna inanıyor. Ama onun öncesinde bir olay daha var. Bakın o nedir? Bir gün ileri gelen Sufiler babam Hüdavendigar'a Ebu Yezid, Allah rahmet, Tanrı rahmet etsin. Ben Tanrımı daha sakalı bitmemiş bir genç biçiminde gördüm. Bu nasıl oluyor diye buyurdu. Burada iki hüküm vardır. Beyazıt Bestami Tanrı'yı sakalı bitmemiş genç şeklinde görmüş ya da Beyazıt'ın isteği üzerine Tanrı onun gözüne genç bir çocuk biçiminde görünmüştür. Allahü Teala'nın haşa oğlan kılığına girdiğini iddia edecek kadar gözleri dönmüş insanlar bunlar. Yani az buz değil arkadaşlar. Mesela bir yer daha okuyayım buradan size. Hazır elimize almışken, kaynağı da görüyorken direkt kaynaklara müracaat ederek asıl yerlerden okuyarak bakalım neler neler çıkacak işin içerisinden. Yani bu okuyacağım bölümü belki ilk defa duyacaksınız. Yani ben okuduğum zaman ürperdim. Çok uzun bir bölüm. Sayfa 697. Şimdi bir tanesi geliyor. Arif Çelebi'ye diyor ki ya diyor cennette neler var? İşte cennette işte ne nimetler var? O da sayıyor, sayıyor, sayıyor. Sonra şuraya geliyor. Onlara nefislerin istediği her şey vardır. İlgili ayeti okuyor. Daha sonra başka ne olacak diye sordu kadın.
Sonunda Tanrı'nın yüzünü müşahede edecekler. Öyle ki Tanrı'nın velileri için hazırladığı bir şarap vardır sözünden, Kur'an'da ayettir bunlar. Geçen temiz şaraptan sonsuz yıllar boyunca hoşnut olacak ve o ebedi hoşluk içinde kendilerinden geçecekler. Yani cennette mest olacaklar keyiften falan. Başka ne olacak diye sordu kadın. Bakın arkadaşlar. Allah-u Zülcelal ve İkram'ın yüzünü görmekten, zatını görmekten daha öte ne olabilir? Hiçbir şey olamaz. Ama bakın Arif Çelebi ne diyor? Huldi berinde, cenneti alada bulunan son nimet, arkadaşlar bundan sonra okuyacağım ifadeler bana değil ona ait. Kudretten yaratılmış minare boyunca tenasül aletleri olacak. Bunlarla işveyle dolu ve fakir kadınlar bunlarla tatmin edilecek. Yanımızda daha çoktur ayeti kerimesinde buyurulan nimetle lezzet alacak ve rahat edecekler. Bundan daha hoş ne olabilir diye buyurdu Çelebi. Bunun üzerine o samimi kadın hemen koştu, hemen baş koydu ve giydiği ne varsa çalgı çengilere bağışlayıp sevinerek gitti. Arkadaşlar bunlar anlat anlat bitmiyor. Bunlar anlat anlat bitmiyor. O kadar çok ki. Şimdi başka burada size göstermek istediğim ne var? Burada sayfa 300, bu Menakıbül Arifin, Ariflerin Menkıbeleri birinci ciltte. Sayfa 326'yı açalım bakalım. Bunu işaretlemişim burada. Pardon. 320. 320, evet. Bir gün müritler, biz zavallı günahkar insanlarız. Mevlana'nın hizmetine gelemiyoruz dediler. Mevlana gelmeniz lazımdır. Çünkü siz muhtaç kimselersiniz ve günahkarsınız buyurdu ve ilave etti. Her kim Mesnevi'nin manasını dinler ve onunla amel etmezse, işittik ve isyan ettik ayetindekilerden olur. İşittik ve itaat ettik ayetindekilerden olmaz. Yani buradan ne anlaşılıyor? Mevlana'ya, Mesnevi'ye isyan, vahye isyan, vahyin sahibi Allah, bunların inancına göre Mevlana, Mevlana'ya isyan Allah'a isyandır. Onu Allah'la eşdeğer kabul ettiklerinden Mevlana'ya yapılacak bir itirazla derhal cehennem azabına müstahak olursunuz, azaba uğrarsınız diye tehditler savruluyor. Bunlarla da sınırlı değil. Bakın arkadaşlar yine size birkaç yer okuyayım, müsaade edin. Bakın bunlar üstad isimler, bu konuyu bilen isimler. Abdülbaki Gölpınarlı'nın Mevlana isimli eseri. Bu kitabı alın elinize. Sayfa 28'i açın, okuyun. Bakalım ne diyormuş. Temiz kişilerin anıldığı mecliste Rahmet yağar denir. Bizim anıldığımız meclise Allah yağar diyen Mevlana yine bir gün Şeyh Muhammed Hadim adlı adamın birinin yapılmasını buyuruyordu. Bir işinin yapılmasını buyuruyordu. O zat Tanrı izin verirse deyince o aptal diyor. Ya söyleyen kim? Sen de Allah değil misin? Oraya getiriyor. Tamam, açıklıyor zaten. Fakat bu tanrılığı kendisine hasretmiyor. Mevlana dediğimiz gibi insanlara ve bütün kainata yayılıyor ve o Mevlana'yı sevip benimseyenler insana secde ediyorlar. Bizans ülkesinden gelen bir rahip yolda Mevlana'ya rastlayınca secde ediyor. Mevlana da hemen secdeye kapanıyor. Rahip bu hali görünce tekrar secde ediyor. Mevlana da ona secde ediyor. Ve rahibin üçüncü secdesinde de secdeyle mukabelede bulunuyor. Uzun uzun anlatılıyor arkadaşlar. Mesnevi'nin, Mevlana'nın hulul nazariyesinden bunlar kaynaklanıyor. Bugün şey var mesela, biliyorsunuz dinler arası diyalog muhabbeti. Gerçi öldü ama tarikatçılar bunu çok eleştirirler. Efendim dinler arası diyalog olur mu? Efendim böyle şey olur mu? Ya olmaz da. Tamam, İslam Hristiyanlık eşit falan değil de, Yahudilikle eşit değil de, tevhid-i edyan diye bir kere dinleri birleştirmeye çalışan sizin fikir babanız olan, sizin bir babanız olan İbn Arabiler, Yunus Emre'ler, Mevlana bunlar yaptılar. Yani bunların kitaplarını bir okuyun arkadaşlar. Yani ne diyor Muhyiddin Arabi? Hak puta tapmışım, Allah'a tapmışım. Ben Hakka tapıyorum, Hak bana tapıyor. Böyle söylüyor. Sufilerin bu tasavvuf geleneğine sahip insanların, özellikle bu en tepedeki, en fazla adı duyulanların eserlerine bakın. Ya mecusi çıkıyor, ya hululist çıkıyor, ya kendini peygamber zannediyor, ya efendim bana Allah'tan vahiy geldi diyor. İnanılmaz bir şehvet düşkünlüğü var. Kitaplarını açıp eserlerine bakıp bunları fazlasıyla görebilirsiniz. Şimdi bakın burada benim elimde bir kitap yine nedir bu? Mesnevi'nin 4. cildi. Burada ne diyor? Bakın bunu yazanlar Mesnevi şarihler, biz söylemiyoruz ki. Her veri bir hassa zamanın sahibi olan kutup nübüvvet-i tarifiye ile peygamberdir. İfade aynen kendine ait arkadaşlar. Bakın şurayı peygamberdir kelimesini size göstereyim. Fakat Hz. Muhammed'e hürmet ve şeriat edebine riayet bakımından peygamberim diye çıkmazlar. Aslında bunlar peygamberdir. Ama peygamberim diye ortaya çıkmazlar. Bu inanışın ileri gidişinden veli nebiden üstün bir akidesi çıkmıştır. Aşağıda uzun bir kısa kısa anlatılıyor. Yine burada da Mesnevi'nin Allah'tan vahiy olarak geldiği uzun uzun anlatıldıktan sonra Şöyle deniyor. Bu kitapta, yani Menakıb-ül Arifin'de buna benzer birçok hikayeler vardır ki Mesnevi'nin yazıldığı tarihten itibaren Tanrı vahyi olarak tanındığını gösterir. Mesnevi karileri, yani Mesnevi okuyanlar, Mesnevi'nin sonunda biz Kur'an-ı Kerim okurken Kur'an-ı Kerim bitirince ne diyoruz? Sadakallahu lazim. Peki Mesnevi karileri ne diyorlar? Bakın ne diyorlarmış? Ululuk sırlarını keşfeden Mevlana'mız böyle buyurdu. Bu şekilde cevap veriyorlar.